Şimdilik Hakan'ı unut Memoli. Şu anda karşında senin azılı düşmanın Kürşat duruyor.
Hakan nereye gitti peki?
Senin Hakan'la hiçbir işin olmaz Memoli. Senin bütün hesabın Kürşat'la, yani benimle.
Hayret. Oysa benim bildiğim Kürşat durup dururken böyle ufacık bir bankayı soymaya tenezzül etmezdi halbuki. Benim bildiğim Kürşat daha büyük işlerin adamıydı. Her şeyin başına geçmek için, bütün alemlerin kralı olmak için onu yetimhaneden çekip kurtaran Hasan ağasını bile öldürecek kadar gözünü hırs bürümüştü. Ve de en ilginci, benim tanıdığım Kürşat'ın Damla isminde küçük bir kızı yoktu. Yani Gülsüm'ün kaçırabileceği bir kızı yoktu Kürşat'ın. Şimdi söylesene bana. Karşımda duran Kürşat mı? Yoksa kızını Gülsüm'den kurtarmak için çabalayan Hakan mı? Söylesene.
Ben babamı istiyorum. Çok sıkıldım burada.
Biraz daha burada bekleyeceğiz, olur mu Damlacığım? Çok az kaldı.
Ama ben burada çok sıkıldım. Annemle babam buraya mı gelecekler?
Evet Damlacığım, birazdan gelecek annenler. Memoli abin onları almaya gitti.
Tamam, ben burada beklerim o zaman.
Aferin sana Damla.
Ha. Eğer şu anda karşımda duran Kürşat'sa benim onunla konuşacak, pazarlık edecek hiçbir şeyim olamaz.
Peki ya Hakan'sa karşında duran?
Ona kızını sağ salim verebilirim.
Aman Allah'ım.
Artık bu kadar oyun yeter! Şimdi bana kızım hakkında bildiğin her şeyi ve bunları nasıl öğrendiğini anlatacaksın.
Dedim ya, benim Kürşat'la konuşacak hiçbir şeyim yok.
Ama ne yazık ki Memoli, şu anda gırtlağına bu silahı dayayan Kürşat.
Çeksene tetiği. Hadi çek. Kızını kurtarabilmek, kızını tekrar görebilmek için tek umudum benken hadi öldürsene beni. Hadi öldür de bak bakalım ne oluyor, hadi.
Hakan dur yapma. Ya doğru söylüyorsa Hakan? Ya gerçekten bize kızımızı getirebilecekse? Lütfen.
Hakan Bey'in de burada olduğunu anladığımıza göre artık konuşabilir miyiz?
Bütün rehineleri serbest bırakırsak bana kızımı geri getirebilir misin?
Bana sadece rehineler yetmez.
Sadece rehineler yetmez mi?
Kızınızın karşılığında sizden birisini daha istiyorum.
Birisini daha mı?
Kürşat'ı istiyorum.
Alo? Tamam, anlaşıldı Memoli.
Memoli mi?
Evet, Memoli'ydi. Kürşat'la birlikte dışarı çıkıyorlarmış.
Ne?
Kızını da kapının önüne getirmemizi istiyor.
Aman Allah'ım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.